Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi 22 saniye sürdü. Yani 100 metre bile yok ana caddeye. Ondan sonracığım iki tane birer dönüm, yani biner metrekare yer var burada. Ayrı ayrı tapuları var. İçinde de gördüğünüz üzere 15 yıllık portakal mandalin var. Zaten onun da bir şeyi var. Yani yıllık mandalin portakal getirisi var zaten eğer satmak isterseniz. Yani Köyceğiz'de Toparlar'da. Bu videonun altında numaram olacak. Veya üstünde neredeyse artık bir yerinde numaram olacak. Oradan ulaşabilirsiniz bana. İkisini de alabilirsiniz. Ondan sonra ya da biner metre, 1000 metrekaresini alabilirsiniz. Bir yerde 1000 metrekarenin içinde su var, suyu da var. Gördüğünüz üzere zaten elektriği de var. Yani elektrik de var burada gördüğünüz gibi. Elektrik de alabilirsiniz. Ondan sonracığım her şey gönlünüzce olsun. Takip etmeye devam edin. Görüşmek dileğiyle tüm sosyal paylaşım sitelerinde Gurme YouTuber Yalçın Avcı, Gurme YouTuber Köyceğiz.